Şimdi e, tabii ki biz e, son zamanlarda bayağı bir şanssızlık, sıkıntılar yaşıyorduk yani hakikaten. E, bugün de mutlaka kazanmamız gerekiyordu. Ona göre hazırlandık. Karşımızdaki takım da gerçekten ligin şu andaki en iyi takımlarından bir tanesi. Ama biz bugün mükemmel oynadık. Maçın başından sonuna kadar mükemmel oynadık. Attığımız kadar da kaçırdığımız pozisyonlar da oldu. Yani çok mutluyuz. Şimdi güzel bir galibiyet aldık ve burada tabii benim e, hafta arası yaptığım röportajda e, yaptığımda taraftarı istemiştim çok. Gerçekten bugün ne olursa olsun e, sonuna kadar desteklediler. Ve de çoğunluk fena değildi öbür maçlara göre. Onun için onlara da teşekkür ediyorum. Onlar her süre her zaman böyle olduğu sürece, bizle beraber olduğu sürece bu takım gerçekten onlara layık bir şekilde gidecek yani.
Bugün orta sahada Hakan, Kerem değişikliği, genç oyunculara da sonradan yer verdiniz. Konuşmuştunuz hafta içerisinde de.
Yani biz evet, yani biz şimdi tabii ki iyi olan herkese şans vereceğiz.
Başakşehir maçında da şans vermiştiniz.
Genç arkadaşlarımızı da vereceğiz. Şu anda çok iyi şekilde gidiyor. U on dokuz takımımız lider şekilde gidiyor. Çok iyi şekilde. Biz de tabii ki iyi oyuncu arkadaşlarımızı alıyoruz, katıyoruz. Bugün az da olsa şans verdik. Onlar için de güzel bir şey oluyor bu. İnşallah ileride daha fazla da şansı vereceğiz. Şimdi bir kere herkesin artık her şeyini ortaya koyması gerekiyor. Kalan beş tane maçımız var. beşi de zor maç. Hepsi de zor maç gerçekten. İyi takımlarla oynayacağız. Artık bütün amacımız o kalan beş maçı da iyi bir şekilde bitirmek yani.
Hocam e, kalan beş maç var dediğiniz zaman bugün Yatabare'ye de bir parantez açmak lazım mı?
Ya Yatabare zaten benim e, güvendiğim oyuncuların başında geliyor.
Max Gradel, Yatabare.
Daha önce de beraber de çalıştık. Buraya geldiğimde e, istedim, kendisiyle konuştuk. Buraya aldık ve burada da yüzümüzü kara çıkartmadı. Hem bu sene olsun, geçen sene olsun. Elinden gelen gayreti gösteriyor. İyi veya kötü ama çok iyi bir profesyonel bir oyuncu. Her zaman insan iyi olmayabilir ama e, Yatabare elinden ne geliyorsa veren bir oyuncu. Gerçek iyi bir profesyonel.
Hocam son olarak e, dün biliyorsunuz Beşiktaş dört sıfır bir mağlubiyet aldı. Ondan sonra da isminiz birçok <coughs> spor programında tartışılan konu oldu.
Evet.
Listede isim de geçiyor. Neler söylersiniz?
Şu anda bir şey söyleyemem tabii ki. Yani e, şu anda Sivas'tayız. Yani buradaki o konuyla ilgili konuşmaya bile şimdi gerek yok. Yani bir şey söyleyemem yani onu. Onu konuşuruz yani şu anda öyle bir şey yok. Bana gelen hiçbir şey yok yani.
Peki, teşekkür.